Korozif madde maruziyeti olan hastaların yönetimi. Tarih 21 Kasım 2024. Yazar Betül İhcan Er. Seslendiren Doğuhan Bitlisli. Herkese merhabalar. Bu yazımızda sizlere yaygın kullanılan korozif maddelerden, korozif madde maruziyetinin patofizyolojisinden, akıt dönem hasta yaklaşımından, alınan madde ile alakalı sorgulanması gereken özelliklerden, kullanılan görüntüleme yöntemlerinden ve sık yapılan yanlışlardan bahsedeceğiz. Neyse ki ciddi kostik maruziyetler nadir görülen vakalardır. Ancak acil servis klinisyeni potansiyel olarak yaşamı tehdit eden bu durumları tanıyabilmeli ve uygun tedavileri hızla başlatabilmelidir bildirilen korosif madde maruziyetlerinin %80'i çocuklarda çoğunlukla ev ürünlerini kasıtsız yutma yoluyla gerçekleşir ve en büyük insidans 2 yaş civarında görülür. Genellikle küçük miktarları içerir. Maalesef çocuk istismarlarında nadir ancak ciddi alkali yutmalar görülebilir. Yetişkinler ise mesleki maruziyet, kaza veya intihar girişimi sonucu ev veya endüstriyel ürünlere maruz kalabilir. İntihar girişimlerinde daha büyük hacimlerde yutma gerçekleşir ve daha şiddetli seyreder. Çocuklarda tüm kostik yutulmaların %18'i ila %46'sı özefagus yanıkları ile ilişkiliyken bu yüzde yetişkinlerde daha yüksektir. Korosif madde maruziyetleri dermal, oküler, inhalasyon ve oral yollarla meydana gelebilir. Yutma, uzun vadeli morbidite ve mortalitenin ana nedenidir. Korozif maddenin yutulmasından kaynaklanan yaralanmalar, hafif gastrointestinal tahriş ve ülserasyondan yaşamı tehdit eden nekroz, perforasyon ve veya sistemik toksisiteye kadar değişebilir. Korozif madde yutulmasından kaynaklanan mukoza yaralanmanın derecesi maddenin konsantrasyonuna ve pH'ine ek olarak viskoziteye, temas yerine ve temas süresine bağlıdır. Korozif madde kaynaklı yaralanmaların en yaygın sınıflandırması asitler veya alkalilerin pH'e göre tanımlandığı ikili sınıflandırmadır. Genel olarak pH'i 2'den düşük olan asitler ve pH'i 12'den yüksek olan alkaliler en kapsamlı yaralanmaya neden olur. Yaygın kostik maddeler ve kullanım alanları tabloda özetlenmiştir. Yaygın kostik maddeler ve kullanım alanları. Kimyasal, klasik alkaliler. Amonyum hidroksit, gemel temizleyici ve yağ sökücü. Sodyum, potasyum hidroksit, lavabo açıcı, fırın temizleyici, saç gevşetici, yağ çözücü. Sodyum hipoklorit, çamaşır suyu, yüzme havuz klorlayıcısı. Klasik asitler. Asetik asit, gıda asitleme, turşusu, fotoğraf banyosu. Hidroklorik asit, krozet temizleyici, küf sökücü. Oksalik asit, metal çilalama, fosforik asit, pas sökücü, selenoz asit, silah mavileştirme maddesi, sülfürik asit, lavabo açıcı, büyük kurşun asit piller, çeşitli veya benzersiz kostikler, katyonik deterjanlar, örneğin benzer konyum klorür, yüzey temizleyici, koruyucu, hidrofilerik asit, pas ve grafit sökücü, hidrojen peroksit, yüzey ve gıda temizleyici, fenol, yüzey dezenfektanı, çinko klorür, lihimleme flaksı, en yaygın kostik madde olan ev tipi çamaşır suyu, geleneksel olarak alkali bir klor çözeltisi olan sodyum hipoklorit içerir. Ev tipi çamaşır suyu yani seyreltik sodyum hipoklorit eğer 150 mililitreden az yutulmuş ise önemli aşındırıcı hasara neden olmaz. Hastalar asemptomatikse güvenli bir şekilde gözlemlenebilir ve tedavi gerektirmez. Oral sıvılar genellikle küçük yanıklarda bile tolere edilir. Alkililer genellikle renksiz, kokusuz sıvılardır ve bu da yüksek hacimli kazara yutulma riskini arttırır. Alkililer sıvılaşma nekrozuna neden olan kostik yutulmaların çoğunluğunu oluşturur. Lipitlerin sabunlaştırılması, submokoza ve muskulerise infiltrasyonuna neden olarak damarların trombozuna ve doku fibrozuna hatta perforasyona neden olabilir. Alkililer genellikle ağız, yutak, yemek borusu ve mide dahil olmak üzere proksimal bağırsak yolunu ve aspire edilirse trakeada zarar görür pH 12 olan alkali ajanlar yüksek konsantrasyonda olmadıkları sürece nadiren önemli yaralanmaya neden olurken, pH'i 12'nin üzerinde olan bir ajan konsantrasyondan bağımsız olarak önemli yaralanmalara neden olabilir. pH'i 2'nin altında olan kuvvetli asitler iskemi sonucu pıhtılaşma nekrozuna neden olur. İnfiltrasyon ve perforasyon olasılıkları daha düşüktür. Asidik sıvılar acı bir tada sahip olma eğilimindedir. Bu da kazara veya kasıtlı yutmalarda yutma hacimlerini azaltır. Asitler daha düşük viskositeye sahiptir ve hızlı ozofagal temizlenme sağlanabilir. Genellikle antrumda kanamaya neden olan artmış gastrik yaralanmayla ilişkilidirler. Hidroklorik asit eğer konsantre ise 60 milimetreden fazla alımlar mide ve duodenumdan mikros ve perforasyona neden olur. Hızla multisistem organ yetmezliğine ilerler ve genellikle de ölümcüldür. Sistemik toksiste oluşturan ajanlardan bazıları şunlardır. Glifosat, civa kilolür, parakuat, potasyum permanganat ve çinko. Çocuklar için düğme piller yemek borusuna takılırsa ciddi aşındırıcı hasara neden olur. Ev tipi gider ve fırın temizleyicileri veya otomatik bulaşık yıkama tozları ciddi aşındırıcı hasara neden olabilir. Çocuklarda çamaşır deterjanı kapsüllerinin içeriğinin yutulması sonucu kostik kaynaklı yaralanmalarda artış bildirilmiştir. Bu paketler endoskopla çıkarılamaz. Klinik prezentasyon Korozif madde maruziyetlerinde en çok etkilenen organ sistemleri gözler, cilt, hava yolu ve gastrointestinal sistemdir. Ağrı genellikle ani olur ve bunu fonksiyon kaybı izler. Yaygın belirtiler arasında dil ve ağızda ödem, salivasyon ve kusma bulunur. Yaralanma bir damarda erozyon içeriyorsa kanama şiddetli olabilir. Hava yolundaki ödem stridora, solunum sıkıntısına ve sesle değişikliğe neden olabilir. Özofagus perforasyonu medyastinite yol açabilir. Mide veya bağırsağın perforasyonu ise peritonite yol açabilir. Perforasyona genellikle başlangıçta fizik muayenedeki klasik peritoneal bulgular eşlik etmez. Akut bir epizot sonrası sağ kalanlarda hem gecikmiş hem de uzak komplikasyonlar meydana gelir. Oküler ve dermal yaralanmaların kozmetik ve işlevsel etkileri vardır. Özefagus darlıkları haftalar ila aylar sonra ortaya çıkar. Kronik ağrıya ve malnutrasyonu yol açar. Bazı darlıklar fagial karsinomlara ilerleyebilir. Klinik olarak stabil olmayan hastalarda değerlendirme hastanın bilinç düzeyi ve hava yolunun değerlendirilmesiyle başlar. Hava yolu temizlendikten veya stabilize edildikten sonra daha ileri değerlendirmeler yapılabilir. Toksikolojik riskin klinik değerlendirmesi amacıyla maddenin ne amaçla alındığı, tam madde veya madde kategorisi, konsantrasyonu, dozu, ne zaman alındığı ve eş zamanla alınan maddeler sorgulanmalıdır. Kusma öksürme, boğulma veya karın ağrısı gibi herhangi bir semptomun varlığı not edilmelidir. Acil servise gelmeden önce yapılan kusma, seyreltme veya irrigasyon gibi dekontaminasyon prosedürleri de not edilmelidir. Çocuklarda yutma vakalarında istismar olup olmadığını değerlendirmek açısından yaşlarının belirli bir ürüne erişim yetenekleriyle uyuşup uyuşmadığını belirlemek için gelişimsel dönüm noktaları değerlendirilmelidir. Örneğin kıskaç kavrama yeteneği tipik olarak 9 aylıkken ortaya çıkarken bir şişenin kapağını açabilme yeteneği yaklaşık 2 yaşına kadar gelişmez hastane öncesi personele veya bebeğinlere ürün kaplarını evden hastaneye getirmeleri veya yutma iş yerinde meydana gelmişse malzeme güvenlik veri sayfalarını almalarının talimatı verilir. Ancak üst solunum yolu tıkanıklığı ve gastrointestinal perforasyon riski nedeniyle tam maddeyi tanımlamak için zaman alıcı çabalar yardımcı personele devredilmeli veya hasta tamamen değerlendirilip stabilize edilene kadar ertelenmelidir. Kritik vakalarda standart laboratuvar testleri önerilir. Ancak tedaviyi genellikle etkilemezler olası bir istisna metabolik asidozun varlığıdır. Alkali madde alımlarında asidemi veya hiperlaktatemi klinik olarak önemli doku hasarının göstergesi olabilir. Bu, asidik madde alımlarında da geçerli olsa da asidemi ayrıca asidin ve ilişkili anyonun doğrudan emiliminden de kaynaklanabilir. Bu, hidroklorik asitle anyon açığı olmayan asidemi ve diğer asitlerle yüksek anyon açıklı asidemi üretir hastanın dik pozisyonda olduğu bir göğüs radyografisi perforasyondan kaynaklanan karında serbest havayı gösterebilir. Ancak düşük duyarlılık ve özgürlüğe sahiptir. Yalnızca kusma veya salivasyonu olan sıvı alımını reddeden çocuklar için gece boyunca gözlem rutindir. Ve endoskopi yalnızca semptomlar devam ederse ve çocuk oral sıvı alamıyorsa yapılır zehirlenme kontrol merkezlerinde yapılan klinik çalışmalar, alkali yutma durumunda asemptomatik veya minimal semptomatik çocuklar için dikkatli gözlem dönemini destekler ve bu sayede kaynakların akıllıca kullanılmasına ve endoskopi ile ilgili prosedürel riskinin azaltılmasına olanak tanır. Ne yazık ki bu yaklaşım yetişkinlerde ne asit yutma durumlarında ne de kasıtlı yakıcı yutma durumunda geçerlidir. Endoskopi yutma işleminden sonraki ilk 24 ila 48 saat içinde yapılmalıdır. Çünkü yara yumuşaması perforasyon riskini arttırır. Çok erken yapılan bir endoskopi yanıkların boyutunu gösteremeyebilir. Yaralanmalar standart terminoloji kullanılarak derecelendirilmelidir. Kostik kaynaklı gastrointestinal yaralanmaların genel sınıflandırması ve prognozu aşağıdaki tabloda verilmiştir. Kostik kaynaklı gastrointestinal yaralanmaların genel sınıflandırması ve prognozları. Grade 0. Bulgu. Tanımlanabilir yaralanma yok. Prognoz tam iyileşme. Grade 1. Bulgu. Mukoza da eriten ve öden. Prognoz tam iyileşme. Grade 2A. Bulgu. Beyaz plaklar veya hemeroji ile birlikte non-sirküler ve yüzeysel ülserasyon. Prognoz, striktür ihtimali düşük. Grade 2B, bulgu. Sirküler yaralanma veya iki a özelliklerine sahip derin ülserasyonlar. Prognoz, yüksek striktür riski, düşük perforasyon riski. Grade 3A, küçük veya yamalı nekroz. Prognoz, yüksek striktür riski, 2B derece yaralanmaya göre daha fazla perforasyon riski. Grade 3B, bulgu. Geniş veya sirküler nekroz. Prognoz, yüksek perforasyon ve striktür riski. Grade 4 bulgu. Endoskopi öncesinde veya sırasında perforasyon. Prognoz genellikle ölümcül. Endoskopiye uygun olmayan kritik hastalar için kontrastlı bilgisayar tomografi kabul edilebilir bir tanı alternatifidir. Birçok kurumda hızlı ulaşılabilir olmasının yanı sıra invaziv olmayan kontrastlı BT, gastrointestinal sistemin serozal yüzeyini değerlendirme ve perforasyonun ince ayrıntılarını ve erken kanıtlarını belirlemede ek faydalar sağlar. BT derecelendirmesi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Derece 2 ve 3 yaralanmalar artmış darlık ve özefagus kanseri riski ile ilişkilidir. Kostik hasarın bilgisayarlı tomografi derecelendirmesi. Grade 0, organların normal görünümü. Grade 1, ödematöz duvar kalınlaşması. Grade 2, Grade 1 artı yumuşak doku infiltrasyonu. Grade 3, Grade 2 artı organ duvarında hava kabarcıkları, serbest medyastinal, peritoneal hava veya sıvı toplanması. Acil durum yönetimi. Potansiyel yutma riski olan hastalar henüz yapılmadıysa değerlendirme için en yakın acil servisi yönlendirmelidir. Kostük yutulmasından sonra hayatı tehdit edici en önemli risk yutma veya kusma sırasında doğrudan temastan veya yaralı bir yemek borusundan lokal olarak uzanan ödemden kaynaklanabilen hava yolu kaybıdır. Birçok yaralanmanın hızlı ilerlemesi nedeniyle yaklaşan hava yolu tıkanıklığını gösteren oral salgıları kontrol edememe veya sesli bir değişikliğe özellikle dikkat edilmelidir. Semptomları olan, orofaringel yanıkları olan veya ciddi kostik alım öyküsü olan herhangi bir hasta için üst endoskopi önerilir. Disfaji yutulduktan 2 hafta sonra başlayıp 6 haftaya kadar gelişebilir. Bu noktada yemek borusu darlığını değerlendirmek için üst endoskopiyi takiben radyografik özefagram yapılabilir. BT veya endoskopi ile daha ileri değerlendirmenin güvenliği hava yolu güvenliğine bağlı olduğundan sesli bir değişiklik, salgıları tolere edememe, stridor veya olası hava yolu tıkanıklığının diğer belirteşlerinin ilk belirtisinde kesin bir hava yolu yerleştirilmelidir. Kostik yutmalardan sonra aerodigestif yoldaki yaralanmalara odaklanmak cazip gelse de sıçramalar, dökülmeler veya kusmadan kaynaklanabilen cilt ve gözlerdeki olası yaralanmalarda dikkate alınmalıdır. Giysiler çıkarılmalı, cilt bol su miktarda suyla yıkanmalıdır. Göz temasından şüphelenildiğinde gözlerin derhal yıkanması ve ardından bir göz doktoruyla ile görüşülerek ileri tedavi uygulanması yönelir. Yanaklar, dudaklar veya orofaringsteki yanıkların olması gastroözefagel endoskopide anormal bulguların olacağını garanti etmez. Ancak deneyimlere göre kasıtlı yutmalarda, yetişkinlerde orofaringel bulguları mevcut olduğunda gastroözefagel yaralanma olasılığı daha yüksektir gastrointestinal dekontaminasyonun standart toksikolojik prensipleri mideyi boşaltmaya yönelik klinik girişimler potansiyel olarak yaralanmaya artırabileceğinden kostik yutma olan hastalar için geçerli değildir. Ek olarak aktif kömür kostikleri absorbe etmez ve aktif kömürün yapışan parçacıkları endoskopik görüntülemeyi engelleyecektir. Kör nazogastrik tüp yerleştirme bazen asit yutmalarında önerilmiş olsa da hala uluslararası uzmanların üçte bir tarafından uygulansa da bu prosedürün etkinliğini veya güvenliğini destekleyen hiçbir bir kanıt yoktur. Benzer şekilde seyreltme ve nötralizasyon teorik olarak faydalı olsa da nötralizasyon ısısından termal yaralanma mümkündür tek bir istisna hasta yutabiliyorsa, net konuşabiliyorsa ve zorlanmadan nefes alabiliyorsa orafarings veya özafagustaki yapışık maddeleri yıkamak için yutulduktan hemen sonra su kullanılmasıdır. Erken yıkama dokulara yapışarak yaralanmayı uzatabilen toz kostiklerin yutulması için muhtemelen en yararlı olanıdır. Termal kutanoz yanaklarda olduğu gibi sıvı ve elektrolit dengesinin değerlendirilmesi ve bakımı esastır. Birçok hasta oral sıvıları alamadığından ve sıvı kayıpları doku hasarına yanıt olan ekstra sıvı kaymaları ile ilişkili olduğundan hemodinaminin sıkı bir şekilde izlenmesi önerilir önerilen ek tedaviler. Parenteral enerjizikler genellikle orofaringeal yaralanmaların şiddetli ağrısı için gereklidir. PPI kullanımı yaygındır. Ancak yapılan araştırmalarda kullanımını destekleyecek kanıt yoktur. Cebrahi devritman yapma kararı tam kalınlıkta doku hasarı, perforasyon veya hemodinamik instabilite kanıtına dayanır. Derece 2B alkali özefageal yaralanmaları olan hastalarda 3 günlük metilprednizolon tedavisi önerilmektedir. Kortikosteroid uygulanmasının herhangi bir faydası gösterilmemiştir ve tartışmalı bir uygulama olarak kalmıştır. Ek olarak Kostik yutulmasından sonra antibiyotik kullanımı ile ilgili prospektif çalışmalar yoktur. Ancak hastada derin ülserasyon, nekroz, enfeksiyon belirtileri ve semptomları varsa veya steroidler uygulanırsa kullanılmıştır. Kostik yutulmasından sonra ipeka şurubu ile kusmanın indüklenmesi şiddetle kontrendikedir. Çünkü bu yemek borusunu kostik maddeye daha fazla maruz bırakabilir. Aynısı kostik maddeyi seyreltmek veya nötralize etmek için kullanılan sıvalar için de geçerlidir. Bu da kusmaya yol açabilir çevresel yanıklar varsa striktür riskinin arttığı durumlarda stent görevi görmesi için endoskopi sırasında nazogastrik tüpler yerleştirilebilir. Ancak nazogastrik tüpler kör bir şekilde yerleştirilmemelidir. Çünkü nekrotik bir yemek borusunun manipülasyonu, perforasyonu yol açabilir. Sadece iki farmakoterapi yeterli klinik veriyle desteklenmektedir. Sükralfat ve mitomisin C taburculuk. Endoskopik kriterlerini karşılamayan, keşif amaçlı yutmalara sahip çocuklar ve negatif endoskopilere sahip çocuklar genellikle 6 saat süren kısa bir gözlem sonrasında taburcu edilebilir. Oral beslenmeyi tolere edemeyip edemediklerini değerlendirmek için diğer tüm hastalar için en az 24 saatlik yatış önerilir. Suisit amaçlı kostik madde alan tüm hastalar psikiyatrik değerlendirme gerektirir. Endoskopi ile doğrulanan 1 veya 2A dereceli lezyonlara sahip hastalara berrak sıvı diyet başlatılabilir. Genellikle 2B dereceli yaralanmalara sahip hastalarda oral beslenme kesilmelidir. 3. dereceli yaralanmalara sahip hastalar enfeksiyon, perforasyon ve sıvı elektrolit anormallikleri olasılığı nedeniyle yakın gözlem gerektirir. Beslenme, tolere edildiği şekilde oral olarak ilerlemeli ve ciddi yaralanmalar oral beslenmeyi engellediğinde parenteral beslenme veya distal besleme tüpleri kullanılmalıdır. Birkaç örnek vakayla sık yapılan yanlış ve doğru yaklaşımları gözden geçirelim. 1. Hastamın korozif madde alımı sonrası herhangi bir oral lezyonu yoktu. Bu nedenle endoskopi indikasyonu olduğunu düşünmedim. Fizik muayenede oral bulguların varlığı veya yokluğu, distal gastrointestinal sistem hasarının varlığını veya yokluğunu tahmin etmek için güvenilir bir belirteç değildir. 2. Hastam suisit amaçlı korozif madde aldıktan sonra asemptomatikti. Bu yüzden ona endoskopik değerlendirme yapmadan psikiyatriye yatırdım. Kasıtlı yutmalar, yutulan hacim ve konsantrasyonun sıklıkla daha yüksek olması nedeniyle genellikle kasıtsız yutmalara kıyasla daha ciddi yaralanmalara neden olur. Hastalarda ayrıca ağrının ifade edilmesini veya farkına varılmasını engelleyen birlikte başka madde alımları veya psikiyatrik sorunlarda olabilir. Bu nedenle kasıtlı yutmalarda daha dikkatli olunmalıdır. 3. Hastam hidroflorik asit maruziyetinden sonra elinde şiddetli ağrı şikayetiyle geldi. Ancak herhangi bir cilt değişikliği görmedim. Bu yüzden ciddi bir yaralanma olduğunu düşünmedim. Hidroflorik asit dermal maruziyetleri harici fizik muayene bulguları olmadan bile önemli ağrı ve yaralanmalara neden olabilir. Başlangıcı birkaç saat gecikebilir. Hidroflorik asit alımı olan hastamın ilk elektrolitleri ve EKG'si normaldi. Bu nedenle daha fazla test veya izlemenin gerekli olduğunu düşünmedim. Hidrofilik asit yutulması veya geniş vücut yüzeyi alanlı deri yanıklarında klinik durum hızla kötüleşebileceğinden bu hastalar distritmi riski olduğundan elektrolitlerin sık sık değerlendirmesi önemlidir. 5. Hasta acil serviste korozyon madde yuttuktan sonra takipne ve sidor ile geldi ve hızla solunum yetmezliğine ilerledi. Entübasyon girişimi sırasında belirgin hava yolu ödemi vardı. Gelişinde oksijen saturasyonun stabildi. Bu yüzden entübasyondan önce onu tam olarak değerlendirmek için zamanım olduğunu düşündüm kosteye maruz kalan hastalarda erken hava yolu müdahalesi çok önemlidir ve solunum semptomları olan hastalarda profilaktik havayolu yönetimi ve veya entübasyonun düşünülmesi gerekebilir. Ek olarak kostik kaynaklı havayolu ödemi için steroid tedavisi düşünülmelidir. 6. Bir çocuk çamaşır deterjanı kapsülü yuttuktan hemen sonra acil servise geldi. Asemptomatikti. Bu yüzden onu eve gönderdim. Taburcu olduktan 2 saat sonra solunum sıkıntısı gelişti. Kapsül çamaşır deterjanları maruziyeti geleneksel deterjan maruziyeti ile karşılaştırıldığında mental durum değişiklikleri ve solunum yetmezliği dahil olmak üzere önemli ölçüde daha yüksek olumsuz etkileri vardır. 7. Hasta kostik alımından 2 gün sonra yutma güçlüğüyle başvurdu. Gastroenteroloğun yaralanmanın boyutunu değerlendirmek için endoskopi yapmasının uygun olacağını düşündüm. Artmış perforasyon riski nedeniyle kostik yaralanmadan sonra 2 ila 3. günlerde endoskopiden kaçınılmalıdır kostik yutan hasta eve taburcu edildi ve daha sonra intihar girişiminde tekrar kostik maddeye maruz kaldığı için yeniden yatırıldı. Yetişkinlerde kostik yutmanın en sık görülen iki nedeni mesleki maruziyet ve suisit amaçlı kasıtlı yutmadır. Bu nedenle yetişkin maruziyetlerinde kostiğin bir intihar girişimi sırasında yutulup yutulmadığını sormak önemlidir. Kasıtlı olarak korozin madde alımı olan tüm hastalar endoskopi de dahil olmak üzere ileri değerlendirme için hastaneye yatırılmalıdır. 18 aylık bir çocuk sülfürik asit içeren kanalizasyon temizleyicisini yuttuktan bir saat sonra acil servise geldi. Asidi nötralize etmek için ona süt verdim. Kostik alımının seyreltilmesine yönelik her türlü girişim alımdan sonraki dakikalar içinde asemptomatik hastalarla sınırlandırılmalıdır. Nötralizasyon girişimleri egzotermik reaksiyona neden olarak yaralanmayı kötüleştirebilir. 10. Acil servisteki hasta bakım teknisyeni hidroflorik asiste maruz kalan bir hastanın giysilerini çıkarmasına yardımcı olmuş ve eldiven kullanmadan eşyaları yerden almıştır. Daha sonra teknisyenin her iki elinde de hidroflorik deri maruziyeti ile uyumlu şiddetli ağrı gelişti. Kostik maruziyeti olan hastalarla ilgilenirken evrensel önlemler ve personel güvenliği birinci öneme sahiptir. Personelin bu tehlikeli maddelerle doğrudan temas etmemesini sağlamak için personel eğitim ve prosedürel adımlar atılmalıdır. Korozif madde alımlarının önlenmesi iki yönlüdür. Risk altındaki hastaları, yani küçük çocukları, iş yerinde maruz kalanları, suisit düşüncesi olanları belirlemek ve kimyasalların uygun şekilde saklanmasını sağlamak. Dinlediğiniz için teşekkürler.